Evet arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle köyümüzde ormana gideceğiz. Yanımızda Eren abim, Emre abimiz var.
Hoş geldiniz. Burası Gökçebey. Yok, Gökçebey.
Gökçebey köyü.
Köyü.
Yani bizim köyümüz. Onlar Bartın'da oturuyorlar. Onların bir tane daha kardeşi var.
Eren.
Eren. Yani benim abim adı da Emre. Yanımızdaki abinin adı da Emre. Soyadı da Aksakal. Benim abim de Aksakal.
Aa, ha.
Yani benim de yani anlasan yani ikimizin de Eren abimin de Aksakal olur.
Aha, biliyorum.
Yani. Evet arkadaşlar, <laughs> gidiyoruz.
Ben çekeyim. Bana ver.
Yok yok, ben çekerim. Sen düşürürsün belki.
Yok yok, düşürmez. Burası Gökçebey, ay şey köyü. Bunun köyü neresi de?
He?
Burası Aksakallı köyü.
<laughs> Aksakallı köyü mü? Ya o ne ya? Aksakal köyü olur mu? O soyadımız bizim. Saraçlar köyü.
Ha, Şarasa köyü. Geziyoruz, gidiyoruz. Bakın yolları temiz. Buraya gelin. <laughs> Bedava yemek.
Ha, bedava yemek. <laughs> Senden olacak ama.
Hayır hayır. Şey yapıyorlar ya.
Evet arkadaşlar ama. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Önemli bir konu. Kamerada söylemeyeyim şimdi.
Burası cami.
Yani ya da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, burası cami.
Bu cami.
Dur bir. <laughs> Dur Emre abi. Ya, net görünmüyor ama neyse.
Burası da bak bu eski bakkal.
Akşam oluyor. Evet <laughs> Allah Allah ne Ha, eski bakkal.
Eski bakkal değil mi?
Kenar gel, araba geliyor. Yok, gelmiyor mu?
Geliyor.
O öbür taraftan geliyormuş. Ama biz yine de kenardan gelelim. Evet arkadaşlar, ormana yakınlaştık.
Gel işte.
Gel geliyormuş.
Plakayı da aldı mı?
Allah Allah, sen de var herhalde biraz. Allah başım. Gidiyoruz arkadaşlar. Hemen orman da şurada.
Plak şeyleri.
Oha! Çüş! Yangın mı var lan orada? Dumanlar çıkıyordu.
Ha.
Baksana, duman var.
Evet.
Arkadaşlar siz göremeyebilirsiniz ama yani az bir şey var bak arkadaşlar şurada.
Aha.
Az bir şey var.
Aha. Gel.
Ama bilmiyoruz yani. Yangın çıkmış olabilir ama o kadar az duman çıkmaz.
Bu sitenin adı ne olacak?
Ne?
Sitenin?
Anlamadım.
Site.
Site. Ne sitesi? Şey, videonun adı.
Çabuk ha.
Videonun adı.
Ha.
Bilmiyorum ki. Ormana gittik olsun hadi.
Tamam.
Emre abimle ormana gittik.
Tamam.
Veya başka bir şey de yazarız yani, bilmiyorum fazla.
Burası su. Ha şey.
Ormana git.
Ormana değil. www.com bunun sitesi.
Saçmıyorsun sen.
Yok yok gerçekten.
Saçmalıyorsun. Saçmalıyorsun. Evet arkadaşlar, ormana bayağı bir yakınlaştık. Hatta orman şuradan gidiyor yoluna. Biz az önce gitmiştik.
Burası su.
Burası su depoları işte, iki tane var. Şu eski, bu eski, bu yeni.
Yeni.
İşte arkadaş köyler böyle oluyor ya. Köyler inek kaynıyor, tavuk kaynıyor. Ama benim anneannemin bir tane bile tavuğu yok ya. Ama eskiden çok vardı.
Böyle gidelim mi?
Oradan gidiyoruz ya.
Hay oradan
Ay ama bir de akşam oluyor ya.
işte.
Kaybolursak.
Aynen. Ya böyle gidelim.
Ya, oradan çarşıya gidiyor lan. Gidelim neyse, çok fazla uzaklaşmayız.
Ya daha fazla uzaklaşırız. Böyle var.
Ama belli olmaz. Aşağı mı inelim, yukarı mı çıkalım? Hani aşağı indik ya, manzarayı falan göstereceğiz. Orada manzara vardı.
Hı hı. Sitenin adı Eren Eren Eren
Ay ay duracağım. <laughs> Çok şey.
Eren şey.
Oha oha. Arkadaşlar ben böyle zor duruyorum burada.
Anladım. Bak su. Su tepesi.
Bismillah.
Değil mi?
Uf, arkamı çarptın ya denize.
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Yani değil de.
Site
Dur, bir saniye Emre abi. Burada durabiliriz. Bir şey anlatacağım. Evet arkadaşlar, benim arkadaşım var. İlkay diye burada köyde. Onunla biz çekilir misin? Onunla biz o burada yoldan geçerken şu aralarda köpek kemiği bulmuş. Yani böyle komple kemik.
seni çekiyorum.
Sonra işte bizi getirdi buraya, gösterdi. Biz baktık, hakikaten vardı. Biz sadece kafatasını aldık taşlık ezip de. Bir tane çocuk vardı, o taşı attı, kafasında koptu. Diğer kanalda vardır inşallah, göstereceğiz size.
Tamam gidelim ta.
Oradan değil, şuradan gideceğiz ama bir şey varsa. Hadi gidelim, sen kamerayı tut. Bak buralarda vardır belki.
Tuttum.
Ama belki de yoktur. Bilmiyorum. Dur. Kamerayı bana verir misin?
Kır.
Dur dur. Sen kameraya bak sen.
Tamam.
Kamera daha önemli. Bunu kıracağım da. Ay kıramıyorum ya. Oha. Bu ne lan? Aa şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz ağaç var ya.
Görün.
Oranın tam yanında vardı. Orada kırıntılar var ama yakın, versene bana, ben yakınlaştım. Sen şunu al da.
Ay kafamı gidiyor bir de. Bak evet arkadaşlar tam burada vardı. Burada bir şeyler var ama biz korkuyoruz. Gidemiyoruz. Yani yılan vardı burada. Bir de yaz ya.
Hı hı.
Yani.
Gel.
Ondan. Tutar mısın Emre abi?
Tamam.
Elin gözükmesin yalnız.
Tamam.
Evet arkadaşlar aşağı gideceğiz. Ama gece olsa daha sarardı ama arkadaşlar biz korkuyoruz yani.
Korkuyoruz.
Gidemiyoruz. Zaten küçüğüz. Daha çocuğuz.
Ben büyüğüm.
Sen büyüksün ama yani.
Aynen.
Yani büyüklerin de mutlaka korkuları vardır.
Aa dur. Benim senin adın Eren, benim de Musa yaparım.
Ne yapalım?
Musa.
<laughs>
Hayır, ay, anlamadım.
Evet arkadaşlar yanımızdaki Emre abimiz biraz gerizekalı herhalde.
Videonun... Hayır. Anlamadın ya. Videonun isminde ya.
He.
Zonguldak Göçebe yazalım.
Nay be. Ya adamlar bizim yerin... Aa, orada motor var. Abi orada motor var.
Nerede?
Gel bak ben size göstereyim. Arkadaşlar buraya fazla gelen yok ama orada görmüş olduğunuz gibi sinek gitsene ya.
Gördüm. Gördüm, gördüm.
Evet arkadaşlar şurada motor var. Şu alanda. Şurada hemen görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Orada motor var. İnşallah.
İçki içeride.
Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kurt mu var lan burada? Lan abi köpek geldi.
Bye bye.
Dur dur. Gidelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Al sen kamerayı da. Bak o şey motor var ya, onu çekmeye özenli ol.
Geleyim mi? Gelecek misin?
Dur, sopayı ben nereye attım ya?
Sobayı oraya bak. Ağaç da orada.
Ama neyse şunu alalım, daha iyi.
O bizim sopa.
Hayır. Oha bu büyük. Kıvırayım ben bunu biraz.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar Minecraft'ta dur ben yanına geleyim de. Evet arkadaşlar Minecraft videosu da çekeceğiz de ben kamerasını yapamadım ya. Olmuyor ki.
Şey,
Yorumlarda yazın arkadaşlar nasıl şey olduğunu.
Facebook'ta yapalım.
Sen Emre abi sen bir susar mısın?
Tamam.
Sesimi kesin tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar yorumların kısmında yazarsınız. Yani nasıl kurulduğunu ben tam anlayamadım. Arkadaşımın yanına gitmiştim Minecraft oynamaya. Yani biliyorum nasıl oynandığını, nasıl ilk fazla kişilerde oynandığını biliyorum da.
Bak araba geliyor mu?
Şey işte kamerayı yapamıyorum ya. Bilin arkadaşlar lütfen yorumlarda yazsın. Ben yorumlarda zaten yazarım.
Sen mi?
Yazın diye.
He.
Evet.
He. İyi.
Evet arkadaşlar internet burada köyde, bizim köyümüzde internet yok. O yolu çektim motorun yanına geldik.
Tamam.
İnternet yok arkadaşlar. Benim dayımın interneti var. Oraya bugün gidersek bugün koyacağız yani. Bugün onun
Motor şey.
o şey gidiyor. Bugün Ağustos'un kaçıydı? Dur bakayım ben bir bakayım.
Bugün Ağustos'un 9'u arkadaşlar. Yani belki bugün de koyabiliriz. Belki yarın da koyabiliriz. Belki de başka günde.
3 günde yaparım.
Bilmiyorum yani. Ama bugün ben inşallah gidelim. Evet arkadaşlar, orada başkası var. Tanımadığımız kişi var. Onlar yanlış anlayabilir. Biz geri dönüyoruz. Yukarı çıkalım. Değil mi Emre abi? Sen bana kamerayı ver.
Al.
Şunu al sen. Ben hızlı koşacağız, tamam mı?
Tamam.
Koşacağız. Evet arkadaşlar, koşuyoruz. Hızlı olmamız lazım. Akşam oluyor. Hadi Emre abi. Yapabilirsin. Kapıyı lan onu neden kırdın?
Kırmadım.
Ha, kırmadın mı? Bana gelmişsin o yalnız. Ah. Ah.
Ver kamerayı.
Al, ama bak sen yanlış çekiyorsun.
Tamam.
Çekmişsin bilmiyorsun herhalde.
Yok yok.
Ha tamam, bak şimdi öyle dur. Hadi. Evet arkadaşlar, böyle akşam olursa bayağı bir korkarız.
Burayı da
Sanırsam buralara gece olunca
burada kurt var mı kurt?
kurt olabilir arkadaşlar. Çünkü biz bir de kurtun köpeğini gördük. Yani 1080. Öyle arkadaşlar. Burada domuz gören olmuş. Yani belki bilmezsiniz ama yaban domuzu gören olmuş. Hani ayı var mı onu bilmem. Ama burada ayı olacağını sanmıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Çünkü burada dağ değil. Öyle küçük bir orman sayılır yani. La yolu çek, yolu çek, geri çekiyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, Emre abi kamerayı çekmeyi bilmiyor. Yeri çekiyor.
Çekiyor.
Versen benim var ya. Burada bayağı bir zorlanacağız. İnerken bayağı bir zorlanıyor. Evet arkadaşlar, ben kamerayı durdurayım en iyisi. Zamanımız gitmesin boşu boşuna sizin. Bir şeye basacağım.
Tamam.
Dur evet arkadaşlar, bir saniye.
Söyle.
Başladın mı?
Başladım.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Başladı demedim. Evet arkadaşlar, geldik. Yani geldik buraya. Ne diyeceğimi unuttum. Of, ne diyecektim ben ya?
Buranın şeylerini söylüyorsun.
Ne? <laughs>
Mahallesini.
Ha, maalesef söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben de diyeceğimi unuttum. Evet arkadaşlar. Orada bir aksilikler oldu. Emre abim yani tam bilmiyor.
Mahalle diyorum ya.
O biraz
Akıl.
şey de ben size kameradan sonra söylerim.
Akıl. Ders.
Evet, söylesin.
Aa bak. Burayı çekersin.
Kenara gel, kenara gel.
Aa bizimkiler.
Ha.